Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahi ala ni'metil İslam. Elhamdülillahi ala ni'metil iman. Elhamdülillahi ala ni'metil Kur'an. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve heyyi lena min emrina raşeda. Değerli kardeşlerim, kıymetli müminler, Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Mevlid-i Nebi haftamız hayırlara, güzelliklere vesile olsun. Mevlid kandilimiz, Mevlid gecemiz hayırlara, güzelliklere vesile olsun değerli kardeşlerim. Hayatımızda hayırların artmasına, şerlerin azalmasına vesile olsun inşallah. Ha- hayatımızda hayırlı dönüşümlerin başlamasına vesile olsun inşallah. Kur'an'ı yeniden daha doğru, daha bilinçli okumaya, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi daha doğru, daha güzel bir şekilde anlayıp onu örnek almaya, onun gibi yaşamaya Cenab-ı Hak bizleri vesile eylesin, bu geceleri bizlere vesile eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, bir ayet-i kerimeyle başlayalım İbrahim suresinden. Dikkatimi çekti son günlerde bu ayet-i kerime. Bunu sizlerle paylaşalım inşallah bu mübarek gecede. Sonra geceyle ilgili bazı şeyleri yine sizlerle istişare edelim, konuşalım. Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah, Elif Lam Ra. Kitabun enzelnahu ileyke lituhricen nase minez-zulumati ilen-nuri biizni rabbihim ila sıradil azizil hamid. Sadakallahul azim. Bakın Rabbimiz İbrahim suresi birinci ayet-i kerimede ne buyuruyor değerli kardeşlerim? Elif Lam Ra. Bu kısa ayetler, hurufu mukatta, bu kesik harfler geldiği zaman Allahu alem hemen hemen hepsinde Cenab-ı Hak hemen Kur'an'a temas ediyor. Kur'an'a temas ediyor ve buyuruyor ki Bunların manaları da apayrı sohbet konusu, sık sık buralarda anlattık. Yani kırık harfler gerçek manada tam manasını biz bilmiyoruz. Sevgili Peygamberimiz biliyor mu? Onunla Cenab-ı Hak arasında bir şifre mi? Onları biz bilemiyoruz. Ama alimler diyorlar ki şu manayı kuvvetlendirir. Hemen bu kırık hurufu mukatta harflerinden sonra hep Allah'ın kitabı olan Kur'an'a vurgu yapılır. O zaman dinleyin ey insanlar. Bu Kur'an sizin için dünya ahiret güzelliğini elde edebileceğiniz güzellikler anlatacak size. İyi dinleyin, dört gözle, kulaklarınızı tam açarak, gönüllerinizi, kalplerinizi tam açarak dinleyin dercesine. Ondan sonra genellikle hep mesela Elif, Lam, Mim'den sonra da ne geçer? Zelkel kitâbü lâ raybe fî. Bu kitap var ya, bu kitap kesinlikle şüphe olmayan bir kitaptır. Onun içindeki ayetler de kesinlikle Allah'ın ayetleridir. Onun emrettiği her şey doğrudur. Onun yasakladığı her şey de kesinlikle kötü olduğu için, yanlış olduğu için yasaklanmıştır. Bu Kur'an'da bir tane tezat bulunamaz. Kur'an-ı Kerim böyle iddialı bir ayetle başlıyor. Bakara suresi. Kur'an-ı Kerim'in ilk sayfalarında, ilk sayfasında bunu görüyoruz. Bakın burada da Elif, Lam, Ra dedikten sonra Kitabun enzelnahu ileyke lituhricen nase ila ahiril ayat. Bu insanları Rablerinin izniyle, Rablerinin izniyle inkar ve cehalet karanlıklarından, yani karanlıklardan, ama nasıl bir karanlıklar? Burada mine zulümat diyor. Zulümat, inkar ve cehalet karanlıklarından kurtaran, kurtarıp iman ve İslam'ın aydınlığına, o yüceler yücesi, o her türlü övgüye layık olan Allah'ın yoluna iletmen için sana gönderdiğimiz bir kitaptır bu kitap. Allah'ın izniyle diyor, bu kitap var ya, bu kitap sana indirdiğimiz, sahabiler büyük bir şevkle, aşkla Peygamber Efendimizin bildirmiş olduğu bu ayetleri hemen okuyorlar, hemen yazıyorlar, hemen ezberliyorlar, hemen birbirlerine anlatıyorlar. Böyle bir süreç. Çok kıymetini biliyorlar yani. İşte bu kitap var ya, bu kitap diyor, Allah Celle Celaluhu'nun izniyle bu kitap insan, insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için Allah'ın izniyle. Peygamber Efendimiz çıkaracak insanları karanlıklardan aydınlığa, ama neyle? İşte bu kitapla.
Bu kitap olmasa Cenab-ı Hak'la bağlantısı olmaz. Dolayısıyla ortada Kur'an olmaz, kitap olmaz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tek başına kendisi yapamaz. O zaman bu kitapla diyor insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarman için Allah Celle Celaluhu, o yüceler yücesi Allah, o tamamen bütün övgülere layık olan Allah insanları doğru yola iletmen için bu kitabı sana göndermiştir. Sana gönderdiğimiz bir kitaptır buyuruyor değerli kardeşlerim. Gerçekten de bu ayet tamamen tecelli ediyor. Sahabe efendilerimizi, o yıllarda yaşayan insanların karanlıklarını bir düşünelim. Şimdi ilk başta karanlık ne karanlığı diye geçti değerli kardeşlerim mealde? İnkar ve cehalet karanlığı. Karanlığın en koyu olduğu andı. Karanlığın en koyu olduğu andı. Şöyle baktığımızda nasıl karanlıktı değerli kardeşlerim? İnsanlar Rablerini bilmiyorlardı. Kendi elleriyle yapmış oldukları putlara tapıyorlar, eşyalara tapıyorlar, nesnelere tapıyorlar, onların önünde ibadet ediyorlar, onlardan istiyorlar, canları sıkılınca onları kırıp atıyorlar, canları sıkılınca acıkınca da yiyorlardı. Böyle Rablerini tanımıyorlardı. Cenab-ı Hak o insanlara bu kitap ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vesilesiyle onları kitap ve Resulullah'la karanlıklardan aydınlığa çıkardı. Evet, ezan-ı Muhammedi başladı değerli kardeşlerim. Burada ara verelim. Sohbetimizi ezan-ı Muhammedi'den sonra devam ettirelim inşallah. Evet değerli kardeşlerim, ezan-ı Muhammedi aslında çok ilginç bir çağrı. Yani insanlık, insanlığı az önce okuduğumuz ayetlerde olduğu gibi karanlıklardan aydınlığa çağıran en güçlü çağrılardan biri. Bakın hayyâle salah diyor. Önce haydin namaza diyor ama neden namaza olduğu bir cümle sonra geliyor. Haydin kurtuluşa. Haydi, haydi namaza, haydi kurtuluşa. Yani namaz olmadan kurtuluş olmaz. Namaz olmadan Allah'a bağlanmak mümkün değil. Haydi namaza, böylelikle hayyâlel felah, haydi kurtuluşa. Ne büyük bir çağrı, ne etkili bir çağrı, ne güçlü bir çağrı bu ezan. Cenab-ı Hak semalarımızdan dindirtmesin. O ezanı her zaman, her zaman özünü, kalbini, gönlünü verebilenlerden eylesin Rabbimiz. Değerli kardeşlerim, Mevlid Kandili bu gece, Mevlid gecesi, Mevlid-i Nebi haftası. Bu yüzden cemaatimiz yoğun elhamdülillah. Şunları söyleyelim bu geceyle ilgili ve hayatımızı da inşallah duamız o olsun ki bu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve bu Kur'an sahabe efendilerimizin hayatlarını nasıl aydınlattıysa, karanlıklardan nasıl aydınlığa çıkardıysa bizim de karanlık taraflarımızı aydınlığa çıkarsın inşallah. Yani büsbütün her tarafımız bugün Müslümanız diye aydınlık değil. Bakın sahabilerin, o zamanki insanların hayatlarının karanlık olduğu bölümlere bir bakalım. Az önce dedik ki ilk önce bir olan Allah'ı bilmiyorlardı. Birçok tanrıya tapıyorlardı. Birçok puta tapıyorlardı. İnsanların şerefleri, haysiyetleri yok olmuş durumdaydı. Kabe'nin etrafını çıplak tavaf ediyorlardı. Ağaçların, taşların önünde, heykellerin önünde eğilip onlara ibadet ediyor, kulluk ediyorlar, onlardan istiyorlardı. Bakın insanlığın şerefinin yok olduğu bir zaman. Böyle sadece böyle mi? Değil. Bir olan Allah'ı bilmeyince değerli kardeşlerim, onlarda içki başta olmak üzere. İçki tamamen insanları sarmış bir kötülüktü. Düşünün, içkinin yoğun tüketildiği bir yerde insanlardan, o toplumdan huzur gelmesi mümkün mü? Şu anda devlet ne kadar zorlanıyor. Bazı park yerlerinde bile hiç olmazsa içmeyin şu zıkkımı diye uğraşıyor ama nasıl tepeleniyor birileri, nasıl yasaklarsınız diye. Ya herkes herkese zarar verir kardeşim. O piknik yerinde yüzlerce binlerce kişi var. İnsanın aklı gidiyor. Sokaktaki köpekten daha tehlikeli hale gelir. Herkes orada aklı fikri giderse ne olacak bu millet? Ama bunu bile değerli kardeşlerim e, çok yanlış anlayarak tepki verenler olur. Evet, insanlığı bu içki bataklığından kurtardı bu Kur'an'la sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Başka kumar bataklığı, yani kumarın da yaygın olduğu bir yerde asla helal kazançtan, namustan, temizlikten, dürüstlükten söz etmek mümkün değil. Cenab-ı Hak Kur'an vesilesiyle, Resulullah vesilesiyle insanları bu karanlıktan da kurtardı. Yine fuhşiyatın hepsi bini bin para. Son derece yaygın, son derece serbest bir durumdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem لِتُخْرِجَ النَّاسَ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ. Onları ne karanlıklardan ne aydınlığa çıkardı değerli kardeşlerim. Gerçekten şurası çok ilginç. Kadınlara yaşama, gerçek manada yaşama, onurlarıyla, şerefleriyle yaşama güzelliğini öğretti sahabilere. Kız çocuklarının diri diri gömüldüğü bir hayatı düşünün. Kur'an-ı Kerim açık anlatıyor bu ayeti. Açıkça böyle. Ya insanlığın geldiği noktayı en iyi anlatan konu. İnsan kendi yavrusunu toprağa gömdüğü bir hayat. Şeytan nasıl eline geçirmiş, nasıl tuzağa düşürmüş. Hocam peki biz bugün tamamen aydınlığa mı çıktık? Bugün bunlar yok mu? İnanın çoğu yine var.
Cenab-ı Hak sahabe efendilerimizin kurtulduğu gibi bizi de kurtulanlardan eylesin. Bakın bugün şu ezanları duymayan, şu gecelerden haberdar olmayan, içkinin, kumarın ve sefahatlerin peşinde olan nice kardeşlerimiz var. Değil mi? Nice kardeşlerimiz var. Zina, fuhuş bataklığına batmış, ailesini, kendini, her şeyi batırmış, yok etmiş, ipleri tamamen birbirine karıştırmış. Dibe kadar batıp gidiyor. Ne kardeşlerimiz var. Cenab-ı Hak hidayet versin onlara. Şu ezanı Muhammedi bizim kalbimizi de onların kalbinde diriltsin inşallah. Değerli kardeşlerim. Çok güçlü bir çağrı. İnan duymayan yok ya. Duymayan yok bu çağrıyı. Ama insan ilgi göstermeye göstermeye sıradanlaşıyor. Bu kadar güçlü çağrı bile, bu kadar güçlü çağrı bile insan duymak istemediği zaman hiç etki etmiyor. Kalplerin katılaşması demek. Allah hepimizi muhafaza eylesin. Bu karanlıklardan kurtardığı gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhterem kardeşlerim insanlara sabrı da öğretiyor. Hepsini ayrı ayrı anlatmayacağız ama sabırlı bir insanı düşünün ya. Sabırlı bir insan olmayı sadece anlatarak değil, yaşayarak gösteriyor. Bela ve musibetlere nasıl sabrediliyor? Sahabeler, sahabe efendilerimiz Resulullah, Resulullah'tan görüyor. Allah'a nasıl şükredilir? Bunu Resulullah'tan görüyorlar. Allah yolunda mal nasıl harcanır? Resulullah'tan görüyorlar. Hemen bir ara kalkıp gidiyor, evde bir şeyler vardı hemen ne olur ne olmaz diye elindeki yani avucundakini insanlara dağıtışını sahabeler görüyor. Yoklukta, yoklukta zühd kolay ama çoklukta kolay mı? Değil. Peygamber Efendimiz yokluk zamanlarında karnına taş bağladı, doğru. Ama öyle zaman geldi ki zekat verecek hiç kimse kalmadı. Herkes bugünkü tabirle evini, arabasını değiştirdi, maaşını katladı. Yahudilerin birçok şeyi kaldı Müslümanlara, ganimetleri, savaşlardan gelen ganimetler. Müslümanlar zenginleşti, çağ atladılar. Ama Resulullah'ın hayatına bir baktılar, aynı olduğu gibi duruyor. Aynı olduğu gibi diyor. Ben yola giden ve yol yola giderken bir ağacın altında gölgelenen bir insan gibiyim. Benim asıl hedefim, benim asıl hedefim Allah'ın rızası, Allah'ın ebedi cenneti sadece diliyle değil hayatında gözüküyor. Bugün Peygamber Efendimiz'i eleştirmeye çalışanlar bir küçük bir şey bulabilseler söyleyecekler ama söyleyemiyorlar. Söyledikleri şeyler de hep iftiralardan ibaret. Çünkü onu itiraf ediyorlar. Diyorlar ki ya tamam yoklukta öyle de çoklukta da aynıymış diyorlar Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Çoklukta da hayatında bir şey değişmemiş. Dünya hırsına, şehvetine, şöhretine kapılmamış. Hatta Michael Hart diye Amerikalı bir profesör dünyanın en etkili yüz insanını seçmiş. Böyle bir kitap yazmış.
Ve başına da bunu yazmış Hristiyan kendisi. Siz beni sevmeyeceksiniz, kabul etmeyeceksiniz belki. Hoşunuza gitmeyecek ama bir numara Muhammed Mustafa demiş yani. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hayatını belli kriterler koymuş bilimsel. Belki on beş, yirmi, otuz tane kriter koymuş. Bu kriterlere uyan kim var bakmış Muhammed Mustafa çıkıyor. Vefa mı onda? Ahlak mı onda? Cömertlik mi onda? Cesaret mi onda? Etrafını çok hızlı etkilememi, yönlendirmemi, her şey onda. Ve demiş yani bir numara o, başkasını buraya koymak mümkün değil demiş. Cenab-ı Hak bu güzel Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kadrini, kıymetini bilmeyi bizlere nasip eylesin değerli kardeşlerim. Mevlüt kandilimiz tekrar hayırlara, güzelliklere vesile olsun. Bu mübarek gecede bir güzel hayra da beraber ortaklık yapabiliriz değerli kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifi var. Ee, onu sizlerle paylaşayım. Gerçekten Ee, güzel bir hadis-i şerif. Hocam sadece söylemeyle kalmayalım, bir icraatımız olsun diyebiliriz. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte İnnallâhe cemilün yuhibbül cemale buyurmuş. İnnallâhe cemilün yuhibbül cemale. Ne hocam manası? Şüphesiz ki diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah güzeldir. Allah'ın her şeyi güzeldir. Yarattığı her şey güzeldir. Ama Allah güzeli, güzelliği de sever. Başka hadis-i şerifte yapılan işlerin güzel yapılmasından da memnun olur Allah diyor. Yaptığınız bir şeyi güzel yapın, sağlam yapın, temizlik temiz yapın. Hatta sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem imanın yarısı olarak temizliği bize anlatmış. Bakın o toplumu nasıl alıştırmış. Temizliği ilk başta anlatmış. Şimdi bizim derneğimiz de güzel bir şey yaptı. Yani Müslümana yakışır, kitaba, Kur'an'a yakışır, güzel bir şey yaptı. Bizim şimdi lavaboyu kullanan var mı şadırvanları? Oradaki yeniliği gördünüz değil mi? Yukarıda artık şöyle bir o küçücük vanaya dokunuyorsunuz, elinize sıvı su geliyor. Sıvı sabun geliyor. Sıvı sabun geliyor. Gerçekten temizliğin, güzelliğin özü. Çok hoşuma gitti. Ben yokken de yaptırmışlar. Bizden de biraz para topladılar. Çıkart bakalım para diye. Cemaatten de tanıdıklarından üçe beşer kuruş aldılar. Eğer değerli kardeşlerim gerçekten yüksek bir maliyetle de yapılmış ama temizlik, mahallemize de camimize de yakışan bir güzellik, katkı sağlamak isteyen kardeşlerimiz burada toplanmışken bu gece, güzel gece e, hürmetine o kardeşlerimiz de oraya katkı sağlayabilirler bu güzelliğe değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak bu sünnette olduğu gibi bütün sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını bütün yönleriyle örnek alabilmeyi bizlere nasip eylesin.
Daha nice güzellikleri hayatımızda gösterebilmeyi nasip eylesin. Hayatımızda ne kadar karanlıklar varsa hepsini Kur'an'ın ve Resulullah'ın sayesinde hepsini aydınlığa çıkarmayı nasip eylesin. Bütün sıkıntılarımızdan korusun, muhafaza eylesin. Duamızı en son duamızda Amenna Resul'den önce yapacağız değerli kardeşlerim. Gecemiz tekrar hayırlı, mübarek olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.